Merhaba arkadaşlar, dersimize modern periyodik sistemle ya da modern periyodik tabloyla devam ediyoruz. Modern periyodik tablo artan atom numaralarına göre ve çeşitli özelliklerin periyotlarda ya da gruplarda yan yana gelmesiyle oluşturulan bir tablodur. Modern periyodik tabloda arkadaşlar yatay sıralara periyot denir. Görüldüğü gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane periyodumuz var. Ve toplamda da 18 tane düşey sütunumuz var ki bunlara grup denmektedir. Bunların detayını dersin ilerleyen bölümlerinde ifade edeceğiz. Tabii ki modern periyodik sistemde aynı özellikte olan elementlerin arkadaşlar alt alta gelmesine de dikkat edilmiştir. Periyodik tabloda S, P, D ve F blokları vardır. Öncelikle S bloğu ifade edelim. S bloğu arkadaşlar 1A ve 2A grubundan oluşur. Şu kısımdır. P bloğu ise 3A'dan arkadaşlar 8A'ya kadar olan kısımdır. Şöyle şurayı tarayarak gösterelim. Buranın tamamı P bloğudur. Burası S bloğu idi. D bloğu ise yani geçiş metalleri dediğimiz kısım 3B ile başlayıp 2B ile sonlanan gruptur. Alttaki iki yatay sırada arkadaşlar F bloğudur. D bloğu 3B, 4B, 5B, 6B, 7B, 8B'den 3 sütun olmak koşuluyla 1B ve 2B gruplarını içerir. P bloğu da 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A gruplarını içerir. 6. ve 7. periyotta bulunan F bloğu da lantanit ve aktinit elementleriyle başladığı için bu gruplar lantan serisi ve aktan serisi olarak da tarif edilmiştir. Periyodik sistemde arkadaşlar elementler tabii ki dikey sütunlar yani gruplarda yerleştirilirken benzer fiziksel ve kimyasal özelliklerin alt alta gelmesine dikkat edilmiştir. Ayrıca periyodik tabloda şöyle ifade edelim. A gruplarından 8 tane, B gruplarından da 8 tane var ama 8B grubu 3 sütun idi. Bunlar klasik olarak numaralandırma. Yine uluslararası uygulamalı ve kuramsal kimya birliğine göre de gruplar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 olacak şekilde 18 sütun üzerinden de numaralandırılmıştır. Yani IUPAC'a göre 17. Grupla eski sisteme göre 7A grubu halojenlerdir. Yani aynı grubu ifade eder. Periyodik sistemde A gruplarının arkadaşlar özel ismi vardır. A gruplarının genel ismi baş grup ya da ana grup elementlerdir ve bunların özel isimleri vardır. 1A grubunu alkali metaller, 2A grubuna toprak alkali metaller, 3A grubunu arkadaşlar toprak metalleri, 4A grubunu da karbon grubu olarak isimlendiriyoruz. 5A grubunu azot grubu, 6A grubuna Kalkojenler veya oksijen grubu, 7A grubu halojenler, 8A grubunda da arkadaşlar soy gazlar, asal gazlar ya da 0. grup olarak isimlendiriyoruz. Bunları arkadaşlar isimlerini bilmek durumundayız. B gruplarının özel ismi arkadaşlar genel olarak geçiş metalleridir. F bloğunun özel ismi ise iç geçiş metalleridir. Evet, az önce ifade etmiştik. A grupları ki burası S bloğu, alkali ve toprak alkali metaller. Bu arada arkadaşlar alkalinin kelime anlamı baziktir. Yani oksitleri bazik karakter gösterir. Toprak alkali metaller 2A grubu, oksitleri yine bazik karakterde olan metallerdir. B grubu geçiş metalleri ki D bloğu olarak da ifade ediliyordu. S bloğu yine A grubundan olan 3A, 4A, 5A, 6A, 7A, 8A ile soy gazlar, halojenler, oksijenler, azot grubu, karbon grubu ve toprak metalleri grubu ifade edilmiştir. Yine iç geçiş metalleri de bu periyodik sistemde ifade edilmiştir. İç geçiş metalleri de arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir nokta. Burası da B grubu elementleridir. İlk satırın ismi lantanit, ikinci satırın ismi de arkadaşlar genel ismi de aktinitlerdir. Periyodik sistemde elementlerin büyük çoğunluğu arkadaşlar metaldir. Öncelikle metal sayılarını bilmek yerine arkadaşlar genel olarak periyodik tablodaki dağılımını bilmek daha önemlidir. Son grup olan 8A soy gazlar, 3A ile başlayıp arkadaşlar 7A ile biten bu blokta görüldüğü gibi kavun içi ile ifade edilen bu kısım ametaller, işaretlediğim kısımlarda yarı metaller. Yani hem metal hem ametal özelliği gösteren elementlerimiz var. Bu kutucukta arkadaşlar alüminyum bulunmakta. Alüminyum metaldir ve amfoter metaldir. Bu önemli bir özelliktir. Amfoter özellik arkadaşlar hem asitle hem bazla tepkime verebilen nadir metallerden biridir. Maviyle gösterilen büyük bir kısımda görüldüğü gibi metal. Bu arada metallerin içerisinde bulunan ve periyodik tablonun ilk elementi olan hidrojen ametaldir. Hidrojen 1A grubunda bulunur. 1A grubunun ismi arkadaşlar alkali metallerdi. Alkali metaller grubunda bulunan hidrojen ametaldir. Yani hidrojen metal değildir. Bunu vurgulayalım. Aynı periyottaki elementlerin katman sayıları aynıdır. Örneğin ikinci periyotta bulunan buradaki lityum ve şurada bulunan floru ele alalım arkadaşlar. Florun atom numarası 9, 2, 7 şeklinde. Lityumun atom numarası ise 3'tür. Bu da 2, 1 şeklinde dizilir. Görüldüğü gibi 2 katman, 2 katman var. Zaten aynı periyotta olmasının temel sebebi de arkadaşlar katman sayısıdır.
Genel olarak 12 tane ametal, 6 tane soygaz, 82 tane metal, 7 tane de yarı metal vardır. Arka arkaya gelen elementlerin fiziksel ve kimyasal özellikleri birbirinden arkadaşlar farklıdır. Örneğin florun arkadaşlar yanında bulunan 6A'da bulunan oksijen elementin kimyasal özelliği ve fiziksel özelliğiyle florla tabii ki aynı değildir. Özellikle soy gazlarınki, örneğin burada neon var, daha da başkadır. Kimyasal aktivitesi de örneğin neonun oksijen ve flora göre hemen hemen yok gibidir. Katman elektron dizilimleriyle arkadaşlar ve buna bağlı olarak da periyot ve periyodik tablodan tabii ki periyot ve grup bulmayla dersimize devam edelim. Bu ünitenin içerisinde bulunan atom bölümünde de bundan bahsetmiştik. Örneğin proton sayısı 3 ise bu atomun 3 tane de elektronu vardır. Dolayısıyla elektron dağılımında 2-1 şeklinde dağılım gerçekleşir. İlk yörünge 2 elektron ve 1 elektron. 9 protonu varsa 9 elektronu vardır. Dağılım 2-7 şeklinde. 12 proton varsa 2-8-2 şeklinde. 2, 8, 8, 1 elektron şeklinde. Detayına girmiyorum. Atom kısmında ifade etmiştik. 18 protonlu ve 18 elektronlu bulunan atom için de şöyle ifade edebiliriz. İlk yörünge 2, ikinci yörünge maksimum 8, kalan elektron sayısı da son yörünge kuralına göre 8 olarak ifade edilebilir. 21 olduğunda arkadaşlar dağılım değişiyordu. 21 ile 30 arası B grubu elementleri 4. periyottaki B grubu elementlerini tarif ettiği için ilk yörünge 2, 8, son yörünge her zaman 2 kalıyor ve 3. yörünge elektron sayısı yazılıyordu. Örneğin 22 elektronu olan bir atom olsaydı 2, 8 yine burası 2 olacaktı. 3. yörüngede 10 elektron. Proton sayısı 23 olsaydı arkadaşlar burası 2, 8, 10. Burası arkadaşlar yine 2 olacaktı 12. 23'ten 12 çıktığında 11. Burası da yani 3. yörüngede 11 elektron yerleştirilecekti. Slide'daki tariften devam edelim dersimize. Katman elektron dizilimi yapıldığında katman sayısı periyot numarasını, son katmandaki elektron sayısı ise grup numarasını verir. Aynı zamanda son yörüngedeki arkadaşlar elektron sayısı da bize değerlik elektron sayısını ifade etmekteydi. Görüldüğü gibi iki katmanı var. Dolayısıyla ikinci periyot. Değerlik elektron sayısı 1, 1A grubu. İki katmanı var. İkinci periyot 7A grubu. Evet, burada 2, 10, 12 idi. Son yörüngede 2 elektron var. Üçüncü periyot 3 yörüngesi var ve 3A grubu. Burada ise arkadaşlar dördüncü periyot arkadaşlar 1A grubu.
Burada 3 yörünge var. 3. periyot ve 8A grubu. B gruplarını arkadaşlar bu yöntemle tarif etmiyoruz. Ama kabaca şöyle bir şey söyleyebiliriz. Atom numarası 21 dahil 30 dahil öncelikle B grubu ve 21 olan ilk elementimiz arkadaşlar 3B grubunda, periyodik tablodaki ilk B grubunun 3B grubu olduğuna dikkat ediniz. Diğer slaytlarda vardı. Dolayısıyla 21 dağılımı 4. periyotta herhangi bir sıkıntı yok. 9'la bittiğinde 3B grubu olarak ifade edebilirsiniz. Ama bu biraz tabii ezber içeriyor. Bu şekilde yer bulma arkadaşlar A grubu elementler için geçerlidir. Daha pratik yöntemler de var. Örneğin periyodik tablonun son sütunda bulunan soy gazların atom numaraları ezberlenirse ya da bilinirse buna göre verilen atom numarasına göre periyot ya da grubunu tahmin etmek de kolay olur. Son yörüngede bulunan soy gazlarımız helyum, neon, argon, kripton, ksenon ve radondu. 2, 10, 18, 36, 54, 86 şeklinde elektron sayıları da var. Konuyla ilgili bir örnek. Atom numarası 11 olan sodyum atomunun periyodik sistemdeki grup ve numarası aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Evet, sodyumun 11 protonu varsa nötr halde 11 elektronu vardır. 2, 8, 1 şeklinde dağılır. 3 yörüngesi olduğuna göre 3. periyot. Değerlik elektron sayısı 1. Dolayısıyla 1A grubu. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Başka bir soru. Potasyum iyonunun katman elektron dizilimi 2, 8, 8 şeklindedir. Buna göre potasyum atomunun periyodik sistemdeki grup ve periyot numarası aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Öncelikle potasyum artı 1'in dağılımı 2, 8, 8. Yani toplamda 18 elektron varsa proton sayısı 19'dur. Nötr halde proton sayısı 19 ise elektron sayısı da 19'dur. Dağılım 2, 8, 8, 1 şeklindedir. Görüldüğü gibi 4. periyot 1A grubu. Doğru cevap D seçeneğidir. Konuyla ilgili bir başka örnek. X2Y bileşiğinde toplam 54 tane elektron vardır. Buna göre X element atomunun periyodik sistemdeki yeri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Atom numarası Y için arkadaşlar 16 ifade edilmiş. Öncelikle X2Y bileşiğinden Y'nin atom numarası olan 16, 2 nötr halde şöyle ifade edelim. Atom numarası 16 ise elektron sayısı da 16'dır. 54'ten 16'yı çıkartalım. 8, 4, burası 38 tane elektron kalır. X2Y idi. Dolayısıyla X2'nin toplam elektron sayısı 38'dir. Yani X'in elektron sayısı arkadaşlar yarıya düşmesi gerekir. 19'dur. 19'un dağılımı da 2, 8, 8, 1 şeklindedir. Görüldüğü gibi arkadaşlar 4. periyot 1A grubudur. Doğru cevap D seçeneğidir. Dersimize periyodik tablonun periyodik özellikleriyle devam ediyoruz. Periyodik tabloda görüldüğü gibi arkadaşlar 7 tane periyot var. Altta bulunan lantanit ve aktinit serisi de 6. ve 7. periyodun arkadaşlar içindedir. Birinci periyotta 2 element vardır. Bunları bilmek durumundayız. İlk elementimiz hidrojen, diğer elementimiz de arkadaşlar helyum. İkinci periyot ve üçüncü periyotta periyodik tabloda arkadaşlar 8'er element. Dördüncü periyotta 18 element var. Genelde bu unutulur. İkinci ve üçüncü periyottan alışkanlık kalıyor. 8'er element olduğuna dair. Ama dördüncü periyot 3B grubuyla başlıyor arkadaşlar. 3B, 4B ile B grupları başlıyor ve toplam 18 tane element var. Yine 5. periyotta da 18 element var. 6. ve 7. periyotta lantanit ve aktinit serisi girdiği için element sayısı daha fazladır. 7. periyot tam tamamlanmadığı için arkadaşlar sayısı net değil. Birinci periyot az önce ifade etmiştik. Hidrojen ve helyum olmak üzere iki tane element bulunur. Hidrojen yazalım arkadaşlar. Ametal, helyum ise soy gazdır. Soy gazların ilki olan helyum reaksiyon aktivitesi yoktur. Hidrojen ise arkadaşlar genelde hem iyonik bağ hem kovalent bağ yapabilen bir elementtir. İkinci periyotta arkadaşlar element sayısı 8'dir. İlk elementimiz aktif bir metal olan lityum metal, hatta alkali metal. Son element ise neon soy gazıdır. Üçüncü periyotta arkadaşlar element sayısı yine 8. İlk elementimiz sodyum metali. Bu da alkali bir metaldir. Lityum gibi aktif bir metaldir. Son elementimiz ise argon soy gazıdır. Ve yine argonun reaksiyon aktivitesi yoktur. Dördüncü periyotta arkadaşlar 18 element var. Az önce ifade etmiştik. İlk elementimiz potasyum metali. Sodyum gibi o da oldukça aktif bir element. Yani reaksiyon vermeye yatkın bir element arkadaşlar. Son elementimiz yine bir soy gaz. Görüldüğü gibi arkadaşlar elementler periyodik tabloda ilk sütunda hidrojenden sonra bir metalle başlıyor ve bir soy gazla bitiyor. Yine B grupları arkadaşlar bu periyotta başlıyor. İlk B grubu 3B grubudur arkadaşlar. Bunu ifade etmiştik. 8B'nin de üst sütun olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. 1B ve 2B şeklinde arkadaşlar. Tekrar gelelim başa. Tamamlanıyor. Onu yazalım. 5B, 6B, 7B, 8B, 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 1B ve 2B. Bu önemli. Evet, 5. periyotta arkadaşlar bu periyottaki element sayısı 18. İlk elementimiz arkadaşlar rubidyum metali, son element ise ksenon soygazıdır. Yine bir soygazla tamamlandı.
6. periyotta 32 elementimiz var. Burada önemli bir ayrıntımız arkadaşlar 57 ve 71 atom numaralarına sahip olan elementler lantanitler olarak adlandırılıyor ve F blokunun arkadaşlar ilk satırı olmakta. Birinci satırı ya da olmaktadır. 7. periyot arkadaşlar yine element sayısı 32 fakat henüz tamamlanmadığı için arkadaşlar element sayısını tam olarak ifade edemiyoruz. 7. periyotta atom numarası 89 ve 103 arasındaki elementler aktinitler, aynen lantanitlerde olduğu gibi arkadaşlar aktinitler grubudur. Ve F blokunun yani periyodik tablonun altında bulunan iki satırın ikincisinin arkadaşlar ifadesini oluşturmakta. İkinci satır aktinitlerle oluşmaktadır.